Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Minecraft'ta end portalı nasıl yapılır onu göstereceğim. Oynaya basıyorsunuz. Şuradan bir tane dünya seçeceğim. Şu olsun. Önce bir doğayım arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi eşyalar şunlar. Şu eşyaları alacaksınız. End geçidi çerçevesi ve Ender gözü alıyorsunuz. Hepsini bize bakacak şekilde takıyorsunuz. Ay, özür dilerim arkadaşlar. Şimdi Ender gözlerini koyuyorsunuz bunun üstüne. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Şu eşyaları bir silelim ve içine atlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın, her yerde Enderman var. Her yerde Enderman var bakın. Ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Ne yapıyor ya? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer kanalıma like atıp abone olursanız bu tarz videolar devam eder. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.